Evet arkadaşlar, pisti boşaltalım. Hüseyin abi geri döndü.
Hoş geldin Hüseyin. Yokluğunu hiç aramadık.
Arama tarama yapma Yakup. Çay yap.
Hoş geldin abi. Çok özledik seni. Sen yokken kimseye oturtturmadım sandalyene.
Aslanım benim. Ahde vefa ne demek görsün cümle alem.
Görsün abi. Abi yokluğunu hissetmemek için koyduk onu oraya.
Abi, şu robotlar bir an önce piyasaya çıksın. Senin bir de robot versiyonunu yapsak. Halk mağdur olmuş yokluğunda.
O günler de gelecek Şükrü. Evet arkadaşlar, hastalığım süresince evde uzun uzun düşünme fırsatım oldu.
Düşün abi, sen düşündükçe günümüz aydınlanıyor.
Eyvallah Şükrü. Kendimi nadasa bırakmıştım. Artık meyvelerini toplayacağız bu durumun.
Senin verdiğin meyveden hayır gelmez Hüseyin.
Hüseyin mi? Ne diyor bu Şükrü? Bakın, burası cennet vatanımız. Peki burası neresi?
Neresi abi?
Çin, Kore.
Yaklaştım minik ama bilemedin. Burası Japonya. En uzak doğu.
Ne olmuş Japonya'ya Hüseyin?
Lafımı kesme Tayyar. Japonya gayet iyi durumda. Olan bize oldu.
Ne oldu ki abi?
Bak minik, Japonya ile aramızda köprü kuruldu. Yakın zamanda Shinji Kagawa'ya Beşiktaş formasını giydirdik. Dolayısıyla Japon turistlerin yönü otomatikman ülkemize çevrildi arkadaşlar. Aramızdaki bağ hiç olmadığı kadar kuvvetlendi.
Çok haklısın abi.
Onun için Uzak Doğu o kadar da uzak değil arkadaşlar. Birinci Kagawa şenliklerini başlatıyorum. Nasıl oldu?
Harikasın Hüseyin abi. Ay.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Ohayo gozaimasu. Al.
Eyvallah, sağ ol.
Afiyet olsun abi.
Öncelikle Japon kültürünü yakından tanıyacağız arkadaşlar.
Yine ne işler peşindesiniz Hüseyin?
Peşimizi bırak Yakup. Git borçlarını topla.
Hayret bir şey ya.
Yemeklerimizi bundan böyle bu çubuklarla yiyeceğiz arkadaşlar.
Nasıl yeniliyor ki onunla abi?
Şöyle minik. Bu iki çubuğu alıyorsun tek elinle böyle. Şöyle.
Öyle olurum be Şükrü, öyle olurum be Şükrü. Bak minik. Şunları orkestra şefinin çubuğu olarak düşün. Tamam mı? Şimdi geliyorsun, böyle tutuyorsun.
Çatal getireyim mi Hüseyin? Bu gidişle Japonya ile aramızı bozacaksınız.
Yok abi öyle değil. Bak şimdi hatırladım şöyleydi. Bu çubukları tek eline tutacaksın ikisini. Şöyle. Böyle böyle. Şöyle.
Böyle değil be Şükrü, bak böyle. Bak. Görüyor musun? Nasıl?
Bravo abi. Yeni bir teknik geliştirdin. Böreğe çubuğu sapladın. Japon turistler bayılacak buna. <laughs>
Götür. Çubuktan da kâr ettik oğlum. Bir tane.
Evet abi.
Evet abi.
Hiç yakışmıyor eline, hiç yakışmıyor.
Efendim, Türkiye ile Japonya'nın arasındaki ilişkilerin temelini ben attım.
Ciddi misin sen Tayyar abi? Anlatsana.
Tabii ciddiyim oğlum. Bilir misiniz? Sushi'yi ben buldum.
Nasıl ya Tayyar abi? Gerçekten mi?
Anlatacağım minik. Efendim, iyi dinleyin ha. Bundan yıllar yıllar önceydi. Kapadokya'ya gittim. Aşçılık yapacağım orada. Beni çağırdılar. Bir gün baktım şef geldi yanıma. Dedi ki Tayyar, aman ha hazırlıklı olalım. Ne var şefim? Japonlar gelecek. Sen iyi aşçısın, onlara bir yemek yap. Hiç merak etmeyin efendim dedim. Ben onlara bir lobya yaparım. Yani lobya kuru fasulye. Dedi ne kurusu be, ne kurusundan bahsedersin. Bu adamların hepsi balık yer. Çiğ çiğ balıklar yer. Aman Allah'ım, çiğ balık mı yer? Evet. Ya sen dedi büyük aşçısın. Yap bir şeyler dedi.
Ne yaptın Tayyar abi?
Ya düşündüm, taşındım. Ya kokumav kuşu gibi düşünürüm. Dedim ki ya ben şimdi bu adamların önüne çiğ balık mı koyacağım? Yakışmaz bana. Ah! Kafama bir fikir geldi. Dedim ki mutfaktaki yosunları toplayın. Getirin bana o yosun yaprağını. Çiğ balığı da koydum içine. Dolma gibi sardım, rulo yaptım. Ruloyu da kestim efendim. Tabağın içine koyup servis yaptım Japonlara. Bu ne dediler?
Dedim Tayyarulo.
Amma attım be.
Sus, sözümü kesme Hüseyin, dur anlatacağım. Canım şimdi baktım bu Tayyarulo ismi beni de mutlu etmedi. Ben şimdi uluslararası bir isim bulmalıyım. Hiroshi isimli bir Japon arkadaşım vardı, aşçı. O da Tayyarulo'ya bayıldı. Ama tuzdan dolayı da su istedi. Susamış tabii. Tuzlu balık. Neyse efendim. O anda aklımda bir lamba yandı. Bak, bunun adı Su Hiroshi olsun dedim içimden ama. Su Hiroshi, Allah Allah. Sonra içimden düşündüm. Uzun bu dedim ya. Bunun adı Sushi olsun dedim. Hiroshi'ye de dedim ki al bunu kullan. Sizinkiler bunu sever dedim. Değiş o değiş. Sushi Japonya'da patladı gitti.
Meşhur diyorsun yani.
Konnichiwa. Benim söylediğim gibi abi. Bak burada bir internet sitesinde isimlerimizin Japonca yazılışı var abi. Herifler paylaşmış. Buradan istediğimiz gibi çevirebiliriz.
Peki bizim isimlerimiz de Japonca.
Hemen bakıyorum abi. Hüseyin abi senin adın Rido Arifakito.
Yiğido, benim adım ne?
Bir dakika Şükrü abi. Abi senin adın Arido Masido.
İyi de o. Bak bakalım Tayyar Aga'nın adı neymiş oğlum be.
Bir şeyden de eksik kalma be Tayyar be.
Tayyar amca seninki biraz zor ama Chika Fufukasi.
Ha?
Chika Fufukasi.
<laughs>
Benimki ne iyiydi o?
Seninki hemen bakayım Yakup abi. Fukaladore.
Vay, müzik notası gibi vallahi. Son zamanlarda görüyorsunuz arkadaşlar. Beşiktaş maçlarına Japonlar akın akın gidiyorlar.
Turlar düzenliyorlarmış.
İşte bu güzel gezilerde de bizim nacizane ürünümüzü onlara sunuş yapacağız. Yani pazarlayacağız. Yani satacağız.
En sonunda niyetinizi belli ettiniz.
Bıdı bıdı yapma Yakup. Bunlardan 2000 tane yaptırıyoruz. Yarın hazır olacak.
Japonlar Kagawa'nın isminin yazılı olduğu bu bantlara bayılacaklar. Bu güzide ürünü çok sevecekler.
Japon turistlerin olduğu yerlere mevzi kuracağız arkadaşlar. Otobüsler yanaştığı anda onların yanında soluğu alacağız.
Konnichiwa dedikten sonra kendileri için özel ürettiğimiz bu güzide ürünleri satacağız.
Nasıl fikir?
Çok iyi fikir.
Ne yazıyor burada?
Ne yazıyor abi?
Kagawa.
Ne yazıyormuş?
Kagawa.
Bu ürünlerden peynir ekmek gibi satacağız.
İyi de Hüseyin, siz resmen korsan ürün satıyorsunuz. Suç bu.
Evet abi, sizin ürünleriniz korsan. Kulüplerin lisanslı ürünleri var.
Onlarınki lisanslıysa bizimki de yüksek lisanslı oğlum.
Amma abarttınız. Alt tarafı saç bandı.
Sakata gelmeyelim Hüseyin abi.
Oğlum ne sakatı? Biz burada kültür elçiliği yapıyoruz. Elçiye zeval olmaz. Değil mi arkadaşlar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.